Burası özel bir kütüphane. Ee, aslında küçük bir ziyaretten büyük bir eser ortaya çıktı. Ee, bölgemizde yaşayan değerli bir hocamız, büyüğümüzün e, evindeki ziyarette ortaya çıkan bu eserleri e, Eyüpsultan halkıyla buluşturma çalışması kararı vermiştik iki buçuk yıl önce. E, şimdi onun e, açılışını yaptık. E, gör, gördüğünüz gibi hem hocamız hem ailesi hem bütün sanatseverler ve kitapseverler mutlular. E, katkılarından dolayı ben teşekkür ediyorum aileye tekrar, Nuri hocama da uzun ömürler temenni ediyorum. Canlı bir tarihe şahitlik yapıyoruz şu anda, değil mi?
Çok mutluyum. Ben ölmeyeceğim. Bu beni yaşatacak. Onun için herkese teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.